Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başak'a ateş ve suyu öğreteceğim. Hayatımda hiç oynamamış. Gerçekten şaşırttın beni yani. Ateş ve su oynarken çok geriliyorum. O yüzden lütfen ölme, tamam mı? Bak gel beni izle. VAS'de oynuyorsun.
Tamam.
Bak sen ateşlerin içinden geçebiliyorsun. Ben de suların içinden geçebiliyorum. Suya gelince zıplayacaksın üstünden. Hayır, ok tuşuyla. Ya oyun başında ölmeyi nasıl beceriyorsun?
<laughs> Dur bir dakika, daha yeni başladık.
Lütfen söyle. Ok tuşuyla zıplayacaksın orada. Ok tuşu. Ben öldüm. <laughs> Seni izlemek önemli.
<laughs>
Zıpla. Başak zıpla. Oyunun başı bu. Bekle. Bekle, zıpla. Ya niye zıplamıyorsun? Böyle kullanıyorsun klavyeyi. Böyle klavye mi kullanılır? Heh, aferin ya. Helal ya. Bak o siyahtan da zıplayacağız.
Keşke başta söyleseydin.
Zıpla ve ilerle. Helal be, helal be. Kapıyı açınca bak oradaki şey açılıyor. Anladın mı oyunun mantığını?
Anladım.
Sen kırmızı elmasları toplayacaksın.
<laughs> Çıkamıyorum.
Hadi. Çıkar mısın?
<laughs> Aa, çıktım.
Heh, aferin, aferin. Tamam. Ben kapıyı açacağım sana, sen de geçeceksin. Heh, tamam. Şimdi oradaki mora basacaksın, bana kapıyı açacaksın.
Biz
Heh, aç kapıyı aç.
açmayacağım. Açmayacağım.
Kapıyı aç!
Yalvar. <laughs>
<laughs> Kapıyı aç!
Aa, açmadın mı?
Açma, açılı basılı duracaksın. Heh, bırak. Aferin işte bu kadar ya, bu kadar ya.
<laughs>
Gel. İt kutuyu, it kutuyu.
Hop.
Aferin lan, öğrendin lan. İşte bu. Gel kapının önüne dur. Ben niye kızım? Senin kız olman lazımdı. Tamam.
Bu kadar mıydı ya? Ben de bir şey var zannediyorum.
Gel.
Şimdi iyi izle beni.
Bak ben buzun üstüne gelince ben yavaşlıyorum.
Aha.
Sen de buzun üstüne gelince hızlanıyorsun. Tamam mı?
Ben buradan nasıl atlayacağım şimdi?
Çık yukarı.
Nasıl çıkacağım?
Şu yandan çıkacaksın. Soldan.
Yan hangi?
Lan soldan şöyle gitsene. Yukarı git. Ya şuradan çıkacaksın.
Ya çıkılmıyor. Şimdi iyi izle.
Sola zıpla, sola. Aa, sola zıplasana.
<laughs>
Ha? Sağa zıpla şimdi. Ha, şimdi sola zıpla. Tamam bekle, bekle, bekle.
Zıplar mısın? Niye ben bekliyorum?
Şunu açacağım, buz olacak orası. Tamam gel.
Ha, ne kadar yardımseversin.
Ya işte adam ol. Yukarı çık şimdi.
Allah, şimdi bir de çıkabilirim ki bak.
Heh.
Heh.
Tamam bekle, bekle. Bekle.
Bekledim, bekledim.
Bekle, bekle, dur, düşünmemiz lazım.
Bekliyorum. Niye, neyi düşünüyoruz?
Heh, onu açacaksın, aç onu. O bu buzu eritecek, su olacak. Heh, adamsın.
Zekice. Biz seninle dost muyuz?
Adamsın, gel. Yukarı. Evet dost. <laughs> Takım işi yaparak, beynimizi kullanarak bu haritaları geçeceğiz.
<laughs>
Yukarı çık. Şimdi sola atla. Helal. Siyah suya basma, sakın basma.
Siyahtan da atlayacaktım. <laughs> Koydum.
Bekle, sola atla. Heh, aferin, tamam. Tamam devam et. Heh.
Şimdi şuraya nasıl çıkacağım ben?
Yukarı çıkacak.
Dur, heyecanlandım.
Koş.
Ya koy bir şey <laughs> yaptırma dur.
Koş. <laughs> Siyah basma. Bekle, zıpla. Evet, tam zıpla bir daha. Zıpla. Geç. Geç. <laughs> Evet be, evet be. Yemin ediyorum aksiyon filmindeki aksiyonu yaşadım biraz önce.
İnşallah ölürsün.
Bak bunu sana çevireceğim herhalde. Orayı buz yapacağım. Evet bekle.
Heh, tamam geç şimdi.
Ha, canım arkadaşım.
Ana işte. Beyin ya, beyin ya. Tamam topla bütün elmaslarını.
Şuradakini de toplayayım mı?
Arkadaki bütün elmaslarını topla gidip. Önündeki şeyin üstüne zıplaman lazım.
<laughs> Ben de bunu...
<laughs> Topla onu da.
Ay!
Bakalım onu ne zaman alabileceksin.
<laughs>
Hadi. Sıçra. <laughs>
Ya, ha?
Sıçraman lazım. Ya şu soldaki yerde durup sıçrayacaksın.
Ya yetişemiyor, boyu kısa, boyu kısa.
Büyük sıçra.
Ha, küçüğünü hallettim, büyüğü kaldı.
Ya alır mısın şunu?
Hayır, alamıyorum. <laughs> Düşüyor.
Bekle. Ya hadi alır mısın?
<laughs>
Bekle. Orada bak şuradan zıplayacaksın. Büyük zıplayacaksın. Tamam bekle.
Göreceksin sen.
Şimdi bak burada bir ateşimiz bir suyumuz var. Tamam bunları kullanacağız.
Tamam.
Şurada bir ayna var. Aynayı kullanacağız muhtemelen. Ha bak ayna burada. Şimdi ben gidip yeşil kapıyı açacağım. Sen de aynayı kullanıp donduracaksın etrafı. Heh.
Aynayı nasıl kullanacağım? Ha böyle.
Heh. İn aşağı.
Çuu.
Aynayı sağ tarafa it. Sağ tarafa it aynayı. İt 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 it. Çekil önünden. Çekil önünden, çekil aynanın. <laughs> Çekil.
<laughs>
Heh, bak buz oldu tamam. Şimdi geleceksin buraya. Ayna en sağa it. Bekle, itme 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 itme. Tamam gel buraya gel. Git oradaki şeyi al. Kırmızı elmasları al. En sondaki kapağı aç bir de.
Tamam.
Al onu. Aç onu, aferin. İşte beyin ya. Başak beyin. Açık bırakacaksın onu.
Bir dakika, o kapıyı niye açtık ki biz?
Açık bırakacaksın onu.
Nasıl açık bırakacağım? Ha böyle.
Heh. Açık kalsın, bekle.
Gelmeyeyim mi arkandan?
Bekle dur. Gel arkamdan. Yukarı çık.
Eyvah.
Bunu böyle çevireceğiz. Çekil önünden ışığın. Heh, bak burası da su oldu. Aferin. Tamam yukarı gel. Sakın suya değme. Sakın suya değme. Bekle.
Gereyim mi seni?
Hayır sakın değme.
Gidiyorum. Suya gidiyorum.
Ha şu kapağı aç.
Ay <gasps> korktum bir an.
Şu kapağı aç, kapağı.
Tamam dur. O ne oldu?
Heh, tamam aferin bekle. Bekle tekrar buz yapacağız orayı. Beynimizi kullanıyoruz hep. Heh, tamam okey gidebilirsin.
Altınımı alayım. Elmas. Hadi bakalım.
Yeah işte beyin ekibi biziz. Başak, Su.
Aa çıkabildim bak.
Başak ve Su.
Bay bay.
<laughs> Beni bırakma.
Kandırdım. Kandırdım.
Beni bırakma. <laughs> Eğleniyor ateşle. Allah'ım. Çocukluğuma döndüm.
<laughs>